Selam arkadaşlar. Yeni bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Soru oldukça keyifli bir soru. Zaten gördünüz. Ee, bu soruyu da birçoğunuz çözmüştür bir şekilde ya cevaplardan, cevap şıklarından. Fakat benim e, söylemek istediğimi ya da benim yapmak istediğim yoldan yapan arkadaşlarınız var mıdır bunu bilmiyorum. Burada kazandırmak istediğim başka bir şey. Hemen soruyu çözerek ne demek istediğim anlaşılsın istiyorum. Şimdi arkadaşlar, öncelikle kök içerisindeki sayıyı bir düşünelim. bin yüz on bir var. Devamında beş bin beş yüz elli altı var. Yani on bir milyon yüz on beş bin beş yüz elli altı sayısını kök dışına çıkarmaya çalışacağız. Bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle şu bir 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 diye giden beş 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 giderken bir anda altıya dönen kısmı nasıl tekrar yazabilirim? Onu düşüneceğim. Bunun için öncelikle on bir milyon yüz on binlik kısmı ayırıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunun üzerine beş bin beş yüz elli beşi ekliyorum. Daha sonra da arkadaşlar neyi var? bir diyorum. İlk kısmı on bir milyon yüz on bin olan kısmı bin yüz on bir çarpı on üzeri dört yaptım arkadaşlar. İkinci kısmı ise bin yüz on bir çarpı beş olarak düzenledim. Artı bir. Bakın devamında sevgili bin yüz on bire x diyorum. X eşittir bin yüz on bir olsun diyorum. Bu durumda on üzeri dört tane x artı beş tane x daha artı bir. Tabii ki bu durumda ne diyorsunuz arkadaşlar? Ya tamam artık tıkandı iş. Çünkü yine başlangıca dönecek gibi bir durum var. Hayır. Zaten önemli olan nokta burada şu arkadaşlar. Bakın ben on kardeşimizden bir çıkarsam dokuz ediyor. on kardeşimizden on üzeri iki kardeşimizden bir çıkarsam doksan dokuz ediyor. on üzeri üç kardeşimizden bir çıkarsam dokuz yüz doksan dokuz ve ben on üzeri dört eksi bir yapacak olursam ne olur arkadaşlar? dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olur. Peki bu nedir arkadaşlar? Bu bizim x'imizin dokuz katıdır. Bu durumda on üzeri dördün dokuz x artı bir olduğunu hepimiz görebiliriz. Bulmuş olduğumuz bu ifadeyi yerine yazarsak burası artık dokuz x artı bir çarpı x artı beş x artı bir olur. Yani dokuz tane x kare artı x artı beş x artı bir olur. Yani son durumda kardeşimiz ne olur? dokuz x kare artı altı x artı bir olur. Peki bu nedir arkadaşlar? üç x ile üç x'in bir ile birin çarpımı olacağı için üç x artı birin parantez karesidir. Peki şimdi yukarıdaki sorumuza dönelim arkadaşlar. O zaman içerideki ifade ne oldu? üç x artı birin karesi oldu. Dışarıda bir eksi birimiz var. Bir de bölü otuz üçümüz var. Şimdi burası da mutlak değer üç x artı bir eksi bir diye çıktı. Bölü otuz üç. X kardeşimiz pozitif. üç katı pozitif. Bir fazlası pozitif olduğu için içerideki ifade üç x artı bir diye çıktı. Eksi bir bölü otuz üç. Ve bu ifadede ne yaptı arkadaşlar? Birler giderse üç x bölü otuz üç oldu. üçler de sadeleşirse x bölü on biri biz arıyoruz arkadaşlar. Peki x'imiz neydi? bin yüz on bir. O zaman bin yüz on biri de yerine koyacak olursam on bire böldüğümde ne olur arkadaşlar? bir, sıfır, bir. Yani yüz bir olacaktır. Cevap Bursa olacaktır. Burada dikkat edilecek hususlardan bir tanesi bin yüz on birin on bire bölünmesi. Bazı arkadaşlarımız burada atlayıp hemen on bir diyebiliyor. Dikkatli olun, bu bir. İkincisi ise böyle kalabalık bir soruyu nasıl yapabileceğimiz konusunda bir ayrıntı oluşturduk. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın arkadaşlar.